Alyadent Ağız ve Diş Sağlığı Hizmetleri. Hamilelikte diş sağlığının önemi nedir? Vücut, yaşam boyunca her olayda birbirine bağlı olarak çalışır. Stresten kalp durması veya kalpte yaşanan bir olayın böbrekleri etkilemesi gibi durumlara çok şahit olunmuştur. Ne kadar insan yapısı farklı olsa çalışma biçimi bir makineye benzetilebilir. Makinelerde de bir yerde arıza olduğu zaman diğer parçalarda işlem kaybı yaşayabilir. Vücutta bu örnekteki çalışır. Hamilelik insanlarda vücut döngüsünü 9 ay boyunca değiştirmeyi başarır. Bunun en büyük örneği dişler ve hamilelik arasındaki bağdır. Bir rivayete göre bebekler anne karnında dişlere lazım olan kalsiyumu emer ve bu durumda dişler çürümeye başlar, ardından diş kayıpları başlar. Doktorlarımız bunun rivayet olduğunu belirtmiştir. Hamilelikte neden dişler çürür? Bahsedilen bir rivayetse neden hamile kadınların dişlerinde çürümeler daha fazla olur sorusu akıllara geliyor. Bu sorunun cevabını sizlere anlatalım. Vücut içinde hamilelik süreci başlayınca anne adaylarının beslenme düzenleri de bir hayli değişir. Daha fazla tatlı ve yemek ihtiyacında bulunurlar. Şeker oranı yüksek olan besinlerin kullanılması da dişlerde çürümelere neden olur. Hamilelik kadınlarda hormon döngüsünü fazlasıyla değiştirir. Bu yüzden diş fırçalama sırasında kanamalar daha yoğun yaşanır ve annelerimiz dişlerini fırçalamayı azaltır veya bırakır. Sırasıyla bu olaylar anneler için diş kayıplarına yol açarlar, dişlerde yaşanan kayıplar da bu süreç içerisinde olur. Hamilelikte diş bakımı nasıl yapılmalıdır? Hamilelik sürecinde diş kayıpları olma ihtimali fazla olur diye yukarıda genel olarak açıkladık. Bu süreçte diş bakımı nasıl yapılmalıdır? Sorusu da akıllara gelen başka bir sorundur. Dişlerde fırçalama işlemi günde 2 kere olmak üzere devam etmeli ve bu süreç içinde diş eti kanamalarına önlem alabilmek için ılık suya tuz katarak gargara yapılmalıdır. Bu şekilde diş etleri rahatlar ve dişlerdeki sancılar da azalmış olur. Hamile olan kadınlar gargara yaparken tuzlu suyu yutmamalı ki bu kadınlarda kusma işleminin görülmesine yol açabilir. Diş ipleri de yine hamilelik döneminde kullanılabilecek yöntemlerden biri olacaktır. Kendiliğinden dişler çürür ve düşer gibi hamilelik sürecinde bir durum yoktur. Bunu aklımızdan çıkarmak bizler için iyi olacaktır.